üç dokuz Şubat haftasına tarot yorum burçlara tek tek bakalım. Terazi burcu yedi değnek kartımız, önemli olan konular harekete geçmek, kendinizi ön plana çıkartmak, istediklerinizi almak ve istedikleriniz uğruna kendinizi göstermek, arzularınıza ulaşmak gibi konular ön planda olacağını gösteriyor. Bu süreçte size değerli olan şeyleri bırakmayacağınızı gösteriyor. Değerli olan şeyler uğruna savaşacağınızı, içinizdeki mücadeleci ruh bu süreçte çıkacak ve kendisine değerli olan şeyleri kazanmaya özen göstereceğini gösteriyor. Akrep burcu kartımız çıktı. Siz çok erdemli olacağınız bir zamanı işaret ediyor. Kendinize güveniniz artacağını gösteriyor. Enerjiniz de inanılmaz dolu olacağını gösteriyor. Her şeyi başarabileceğinize, her şeyi yapabileceğinize inanacağınızı ve bu hafta sizin için de verimli ve çok güçlü olacağınız bir haftayı da gösteriyor. İstedikleriniz, hedefleriniz varsa bunlara ulaşabilme imkanı olacak. Cesaretlisiniz, enerji dolusunuz ve istediğinizi almak için de hazırda durduğunuzu gösteriyor. Yani zamanı geldiğinde her şeyi harekete geçirip istediğinizi alabilme gücüne de sahip olacağınız bir zamanı gösteriyor.